akıl almadığımız paralar kazanılıyordu. Yani ben dediğim gibi sizlere yani hayatın akışına uygun olmayan bir paralar dönüyordu. Ve bu paralar arkadaşlar hepimizin gözüne sokuldu ya. Gizli saklı, hani ya böyle bir şey var dur bakalım bir şey değil. Ve bunlar özellikle bütün bu olaylar aslında Kenan Instagram'dayken bu özgüven de biraz oradan geliyor yani hani Instagram'dayken herkes bunlara inandı. Bir anlamda yedi. Evet ya hani güzellik salonlarında demek ki çok para kazanılıyor. İşte bakıyorsun birisi çıkıyor bir anda düne kadar hiç tanımadığımız bir insan milyonlarla oynuyor.
Evet.
Öbürü artık hani başına bilmem neresine takacak kadar paraları artık o şey kazanıyor. Ve de Instagram'da bu satılıyordu, satın alınıyordu. Ta ki bence işin koptuğu yer Twitter'da bizim devreye girdiğimizdi.
Evet, bence ben orada devreye gireyim Cüneyt Bey.
Yani
Ya valla sizin hakkınızı teslim etmek gerekiyor. Sizin de ilk tweetiniz vardı. Ben arkadaşlara söyledim onu hazırlasınlar diye. Yani sizi fitili ateşleyenlerden biri de sizsiniz. Cüneyt Bey'in tweet'i hazırsa onu ekrana getirirseniz arkadaşlar bir tweet yazmıştı. Özellikle onu verirse. Bakın bence bu tweetten sonra süreç değişti. Elbette ki Murat'ın
aslında evet, yani şöyle oldu Kenan. Ben biliyorsun biz bütün sosyal medyaya bakıyoruz, Instagram'a da bakıyoruz, TikTok'a bakıyoruz, Reels'lere bakıyoruz falan. Orada da zaman zaman bu Dilan Polat önümüze düşüyordu. İşte kocası Engin bir şey aldı. Efendim oradan o ona sabahleyin gitti altın verdi falan. Fakat yine de bizim radarımızda değildi bu olay. Yani daha doğrusu ciddi gazetecilerin radarında değildi. Bir magazin haberi olarak bakıyorduk buna. Fakat ne zaman ki bu uçak meselesi çıktı. Ben o gün bak tarih kaç bunun tarihi? 9 Eylül.
Eylül, 9 Eylül.
İşte bir uçak var, işte uçakla bir yere gidilmiş, paralar yine saçılıyor, çelenklerle uçağa biniliyor falan. Ben dedim ki ya biraz önce sonrasında da görgüsüzlüğün şeyini yapabilir misin? İlk o tweet'i attım bak geldin, gel bir oraya bakalım. Görgüsüzlüğün şeyini yapabilir misin işte? Bana görgüsüzlüğün fotoğrafını çekebilir misin Abidin? Biliyorsun bu bir lafa atıf aslında. Bana mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? Ünlü bir şey Abidin Dino'ya atıf.
Abidin
Sonra bundan sonra Dilan Polat bir video çekti. Bu çok konuşuldu çünkü. Trend topic oldu bir anda. Ve de herkesin suratına tükürdü. Hatta yani çok ben sonradan gördüm. Oğuzhan şuraya açar mısın biraz? Yani işte anlayana bu diyor, anlamayana da o işareti yapmayayım. El işareti yapıyor. Yani hani kast yapsan Instagram'da böyle bir şey yayınlamazsın yani hani bu işareti yapmasın. Bir kez de değil. Sürekli bir tükürme. Tüh işte tüh sürekli bunları bana laf etmişsiniz. Hepinize tükürüyorum falan. Sonra ben bunu da görünce videoları izlemeye başladım. Ve şu tweet'i attım hemen ertesi günde. Getir bir şeyde. Dedim ki Biraz önce Instagram'da bir story'de benim param siz züğürtlerin çenesini yordu diyerek kendisini izleyenlere tüküren bir fenomen gördüm. Türkiye gibi ekonomik krizin ortasında neredeyse bir Survivor yarışındaymış gibi milyonlarca insanın var olma mücadelesi verdiği bir ülkede lüks arabaları, uçakları teşhir etmenin adı sonradan görmek de değil, zenginlik pornografisidir. Ülkenin yarısı asgari ücrete mahkum olmuşken buna tepki gösteren insanları züğürtler olarak aşağılayıp suratlarına tükürmenin adı nedir? Onu ilk kez gördüğüm için bilmiyorum. Milyonları, milyarları olan çok insan tanıdım ama bu seviyeye ilk kez tanık oluyorum. Zenginlik para kazanmak değil, onu harcamayı bilmektir. Son cümlem kritik. Bak ne demişim 9 Eylül'de. Son bir hatırlatma. Bugün züğürtler deyip o suratlarına tükürdüğünüz insanlar sayesinde bu paraları kazandınız. Umarım bir gün tersine tanık olmazsınız. İşte o gün bugün. Bütün bu suratına tükürülenler, bütün bu paraların ortaya saçıldıkları günden sonra getirelim o görüntüleri. Lan o zenginlik pornosu bir anda elde patlamaya başladı. Çünkü herkes şu soruyu sordu. Ya bu değirmenin suyu nereden geliyor bu kadar yani? Çünkü normalde bir güzellik salonuna gidiyorsun, bu kadar kazancın imkansız olduğunu görüyorsun. Bir de artık böylesine şeyler, videolar paylaşılmaya başlanmış. Arkada babanın fon müziği var. Artık Kurtlar Vadisi'nin Türkiye'ye hediyesi mi diyelim? Böyle bir şey, siyahlar içinde paralar cebe sokuluyor, bilmem ne yapıyor. Herkes bunu araştırmaya başladı. Özellikle bir başka fitili ateşleyen de Erk Acarer'in yaptığı Muhammed, neydi soyadı Muhammed'in? Muhammed Yakut.
Muhammed Yakut, evet.
Muhammed Yakut'un mail ordering yapıyor bunlar demesi. Sonra hatırlarsan biz mail ordering nedir diye sorduk. Onun üzerine gitmeye başladık.
Evet Cüneyt Bey, daha o çıkmadı. Orası çıkmadı daha. Şu an sadece kara para ve sahtecilik ve vergi kaçırma meselelerinden. Daha o mail ordering süreci başlamadı henüz. Yani şu anda yapılan işlemlerde, yani ön raporda böyle bir şey görmüyoruz.
Ya da başladı. Böylesine bir gözaltı olduğuna göre bir şey vardır. Yani biz şu anda emniyetin yaptığı işin çok küçük bir kısmını biliyoruz. Görebiliyoruz yani ne olduğunu tam bilmiyoruz. Daha iddianame yok ama MASAK raporu bittiğine göre herhalde şey var. Biraz önce Meral Akşener grup toplantısında tam da bu konuya değindi. Tam da bizim bundan ne kadar önce, işte 2 ay önce attığımız tweet'in bir anlamda farklı bir perspektifinde ne dedi isterseniz bir bakalım Meral Akşener'e.
Ziyan oluyor, ziyan. Şimdi bir tarafta estetisyenlerin içinden çıkıyor. Her biri birer Dilan Polat haline gelmiş çocuklarımız. Her biri birer Engin Polat tipine dönmüş çocuklarımız. Ama bir tarafta ise karnı guruldayan, KYK yurtlarında yemeklerin içinden böcek çıkan, solucan çıkan çocuklar, yemek bittiği için yemek yiyemeyen çocuklar, sürekli ekmek ağırlıklı beslenen çocuklar.
Samimi bir şey söyleyeyim mi? Bunlar gayretullah'a dokunur. Cenab-ı Hak bunların kursaklarından getirir. Bunlara sebep olan anneleri, babaları ve bu ülkeyi yönetenleri kahru perişan eyler. Hep beraber göreceğiz. Ben de diyorum ki Allah'ım, Ya Rabbim nasip et bu şerefsizleri ifşa etmeyi, bunların kursaklarından o haramları almayı bize nasip et Ya Rabbim. Allah'ım bize nasip et, bize nasip et Allah'ım.
Görüyorsun öfkeyi. Yani herkeste benzer bir öfke var. Çünkü herkes bunu artık yeni bir şey diyorum ya, farklı farklı boyutları var aslında bunun. Sosyal boyutu var. Türkiye gibi bir ülkede yaşanma boyutu var. Mesela dün yine başka bir boyutunu Murat şey yaptı. İpin ucu oraya gidecek mi bilmiyorum. Aslında bazı olaylar birbirinden ilişkisiz gibi gözüküyor ama baktığınız zaman bir şekilde yasal bahisin, yasa dışı illegal bahisin, yargıdaki çürümenin, influencer dediğimiz insanlardaki yozlaşmanın nasıl buluştuğunu görüyoruz. Yani kara para bir şekilde kara cehaletle bir araya geliyor. Bir özgüven yaratıyor o cehaletin verdiği, paranın verdiği güçle. Yargıyı satın alabileceğini düşünüyor, emniyette polisi satın alabileceğini düşünüyor, gazeteciyi satın alabileceğini düşünüyor, susturabileceğine inanıyor, tehdit ediyor, korkmuyor, artık hiçbir şeyden korkusunu kaybetmiş, çekinmiyor, suratına tükürüyor ve hepsinin aynı kaba, hadi o kelimeyi kullanmayayım ama bir şekilde geldiğini görüyorsunuz. O yüzden ben bu operasyonu önemli görüyorum. Farkındaysanız biz bu sezona Gain'de illegal bahis belgeseliyle başladık. Bu artık mızrağın çuvala sığmadığı bir noktaya gelmiş durumda. Bakın günlerdir yargıdaki çürümeyi konuşuyoruz. Artık mızrak çuvala sığmıyor. Bunlar artık konuşulan şeyler. İşte kara para meselesini konuşuyoruz. Günlerdir hayatında adını duymadığımız insanlar artıyor biliyorsunuz. Show TV'de yayınlandığı için veremiyorum ama artık bu konuya değiniyordu ya. Bununla dalga geçiyorlar artık yani. Mail ordering yapmayın diyor. Sosyal medya hesaplarından siz çok şey yapıyorsunuz, gözüküyorsunuz diyor. İş artık dizilere geldi ya. Yani artık hani sen biliyorsun, ben biliyorum ama artık dizide senaryo olarak işlenmeye başlandı bu. Yani o da bence hani hem trajik hem komik hem de içinde düştüğümüz halin en net ve somut göstergelerinden bir tanesi. Yani bu yargıdaki yozlaşma dün olduğu gibi ya kardeşim bunları işte ben ona bir tane müfettiş yolladım. O da bir dilekçe verdi. Ben o dilekçeyi buraya aldım düzeyinde değil artık. Ya bunlar hep bu yargıda yozlaşmanın da bir ucu. Bak ucunu çeksin şimdi Ali Yerlikaya. Çekebilecek mi bilmiyorum. Çekerse bunun ucu kesinlikle adliyeye de gider. Siyasete de gider. Gazeteciye de gider. Yani değil mi? Gideceği çok yer var şu anda.